De hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Kaç zamandan beri oynamıyordum biliyorum, yani bayağı bir oldu, aradan geçti. Ama arkadaşlar ben de sizi özledim. Hadi bakalım ilk maçımıza giriyoruz ama ilk önce karakterimizi değiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar siz yokken ben bayağı bir karakterimi maxladım ve hiper şarj aldım. Mesela Edgar arkadaşlar. Şimdi üç tane kostüm oldu. Biri hızlı silahşör Colt, Edgar. Birisi Doktor Edgar, diğeri de kara maskeli Edgar arkadaşlar. Arkadaşlar Mortis'te de e, bu üç var arkadaşlar. Zaten bu bedava da. Şu e, Serseri Mortis arkadaşlar. Mortis sahilde. Ondan sonra e, El Primo'da galiba bir tek e, yok. üç tane varmış. Evet. El Ruta Primo, El Crozon ve Vampirimo. Arkadaşlar bunda da adam şey geldi. Çürüyen Dynamike, bir de romantik Dynamike arkadaşlar. Bundan arkadaşlar bir tane var. Ve arkadaş işte bebeği de şey almıştım, almıştım. Ve soru çıktı arkadaşlar. Şey çıktı. Crow çıktı arkadaşlar. Meg çıktı. R T çıktı. Ondan sonra Piper çıktı. Colette çıktı. Bir de Larry ve e, Levri çıktı arkadaşlar. O zaman hemen arkadaşlar Meg'i alıyoruz ve hemen aşamalı kasıyoruz arkadaşlar. Bugün bayağı bir uzun olacak arkadaşlar video ama olsun, sizin için değer. Hadi bakalım bismillah diyerek başlıyoruz. İlkten başladık arkadaşlar. Şimdi ben direkt Meg'i alıyorum. Bunlar ne olsun? Bu sen kanka. Ee, neyse olsun, bana ne. Hadi beyler. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bugün arkadaşlar Ramazan'ın son günü. <clears throat> Yarın bayram. Bakalım nasıl geçecek arkadaşlar. Yazarsınız yorumlara. Ben de çok merak ediyorum. Ben de size yazacağım zaten. Söylerim. Videoda falan. Şimdi şunları bir halledeyim de. Allah Allah, kaç kaç kaç. Oğlum bizde kaçmak yok lan. Sadece ileri, sadece ileri. Gel bakayım sen. Allah. Aa. Oha oha kanka, oha ya. Bir git. Adamsın, adamsın Dynamike.
Üf, bu ne ya? Ya bak senin gelmişini var ya. Yok aga, yok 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 yok. İlkten kaybettiysek bundan sonra hep kaybedeceğiz demektir. Ama of. Ya çok kötü başladık. Buradan gider yine Mega alak. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada çekiliş var. Hesabıma girersiniz, e, hesabıma e, girersiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. elli, elli taş dağıtıyorum arkadaşlar herkese. Oradan linke basın, zaten size otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar ilk önce onu yapabilmeniz için abone olup like atıp bir de bildirimleri açmanız lazım arkadaşlar. Öyle oluyor. Bir de shorts, shortsların altına arkadaşlar ben buradayım yazın. Ben abone oldum yazın arkadaşlar. Oluyor. Gerçekten isterseniz deneyin, görürsünüz zaten. Yalan söyle söylemiyorum. Abi bunlar direkt öldü, ben bunlara ne yapayım ya? Hadi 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 bas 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 bas. Abi yok ya, yok. Kanka onun yakınına girme ama da. Arkadaşlar bu arada ben bugün oruç tutmuyorum. O yüzden şey, neyse ya. Şimdi başka şey yapmayalım. Evet şimdi başka karakterlerine geçeceğim arkadaşlar. Mesela Surge'e geçelim. Ha, direkt tek hesaplaşma. beş dakika olmuş. Turan'ın Filistin. Filistin adamdır, gerisi yalandır. O yüzden ona hiçbir şey yapmayacağım ama diğerlerini öldüreceğim. Abi sen de öl. Aga, ben hesaplaşmada daha iyi oynuyorum. İşte bu ya, işte bu. O sonsuz aksesuar var çocuğum. Hadi.
Oo, hadi hadi. Ananı bacı. Hoppa. Yallah anca gidersin. Arkadaşlar konuşamıyorum orada. Ah yok. Ha, Filistin'i öldürdünüz mü oğlum, siz şimdi bittiniz. Arkadaşlar birinci olmazsam abonelik, abonelikten çıkın, tamam mı? Birinci olamazsam abonelikten çıkın. Bunlar kaşındı, ben ne yapayım? Filistin'i öldürmeyecektiniz oğlum. Filistin'i öldürmeyecektiniz. Filistin'i öldürmeyecektiniz. Şimdi siz kaşındınız. Gel gel gel, korkma gel. Gel. Ama diğer kişi nerede bu? Şu an bir heh, tamam. Oh, bu da öldü, çok iyi. Hayır, uf, işte bu. Arkadaşlar ben size ne dedim? İşte arkadaşlar ben bu kadar çok seviyorum Filistin'i arkadaşlar. Siz de lütfen arkadaşlar bakın boykot almayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Ha, şu anda boykotu boykot ediyoruz İsrail'i arkadaşlar. Lütfen çok rica ediyorum. Bakın ben de almıyorum. Aslında ben yeni telefon alacaktım. Ben yeni telefon alacaktım arkadaşlar ama şey e, iPhone alacaktım. Boykot olduğu için almadım arkadaşlar. O yüzden siz de lütfen dikkat edebilir misiniz? Çünkü yani bayağı bir kişi yapmıyor boykot ama yine de yani bayağı bir boykot alan var arkadaşlar. Arkadaşlar şu an dediğim yani boykot kelimesini dediğim bir tane YouTuber varsa arkadaşlar bana söyler misiniz? Bir tane varsa bana söyler misiniz arkadaşlar? Ben hiç duymadım vallahi. Ben her, her videomda söylüyorum arkadaşlar. Yani her videomda da söylüyorum ki lütfen arkadaşlar boykot edelim, boykot edelim yani. Ben de arkadaşlar boykot ediyorum. Bakın yani sakın bana linç falan atmayın. Çünkü yani ben sadece size örnek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Size güzel bir şey söylemeye çalışıyorum. Anlayabiliyor musunuz? Sakın beni yanlış anlamayın arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum yani. Sizin iyiliğinizi düşünüyorum. İyiliğimi düşünme diyorsanız tamam arkadaşlar. Sizin kendi kararınız. Nerede bu? Aha, ya. Ölüyordum ha.
Hadi gel. Allah Allah hoppa. Evet hadi hadi hadi. Az önce yedinci oldum ama kupa yemedim. Düşük rütbeli olduğum için arkadaşlar bu arada çok esneyebilirim çünkü arkadaşlar daha sabah kalktım. Yani sabah sabahın altısında kalktım arkadaşlar, o yüzden yani şey çok esneyebilirim. Özür dilerim o yüzden. Herhalde sesim kısık gelebilir. Çünkü arkadaşlar yani çok şey sabah kalktığım için böyle sesim biraz titreşiyor. Çok iyi. Yallah ananı bacını ya. Çok az canı kalmıştı. Tamam neyse. Of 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 of, bunlar ne oğlum, bunlar ne? Tamam arkadaşlar, bunların hepsini yapabil-, yapabildiğimiz kadar yapalım. En sonunda açalım arkadaşlar hepsini. Yeni bir video konusu çıksın. Çok iyi. Tamam. Arkadaşlar bu arada yeni video gelecek. Of. Arkadaşlar yeni video, yeni video gelecek inşallah yani. Ee, onun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya en çok elli like gelmesi lazım arkadaşlar. Yoksa gelmez yani. Bizim de gelirimiz olsun. Ha, şimdi işte arkadaşlar hmm, ne diyecektim ben? Arkadaşlar e, şimdi çok güzel bir video buldum. E, konusu buldum yani. Arkadaşlar şimdi ben bir tane çark yapacağım. Çarkın içinde görevler yazacağım. Görevleri yaparsam şey e, star hediyesi falan açmayacağım ama görevleri yapamazsam elmas falan alacağım yani arkadaşlar. O yüzden de e, e, elli like lazım yani. Arkadaşlar çok görmeyin arkadaşlar. elli like yani çok bir şey değil. Aga, dur aga dur aga dur. Of tamam. Tamam tamam tamam. Çok iyi. Güzel yere saklandık. Ama bizi gördü. Tamam ben de onu gördüm. İşte bu. Hop. Yallah. Çok iyi. Abi dur. Hop. Dur aga. Dur. Dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Tamam çok iyi ya. Of.
Ananı ya. Şu ağzımı neden açıyorum ki? Şu ağzımı neden açıyorum yani? Kaç tane görev? Uf, beş tane. Tamam, şimdi de kazanırsam bir, iki, şunları da öldürürsem. Tamam. Bayağı bir görev yapmış oldum. Çok iyi lan. Bayağı bir görev bitti. Yarısı kaldı. Arkadaşlar bu arada e, şey e, <clears throat> bin abone olduğumuzda arkadaşlar Pro Pass'i alacağım. bin lira olandan. O yüzden arkadaşlar hemen abone olun. Size, size de göstermiş olurum. Yani şey o zaman maaşım yatacak YouTube'dan. O yüzden arkadaşlar e, o zaman yatmış olur. bin abone olacağız ya. Ama yatmış için arkadaşlar abone olma, abone olup bin aboneye çıkarmanız lazım arkadaşlar beni. Çünkü iki üç yıl oldu, ben hala beş yüz abonelerdeyim. Yani dört yüz kaçtı? dört yüz kırk altı mıydı, öyle bir şey. Bayağı bir düşüyoruz. O yüzden arkadaşlar yani güzel bir like atmanız gerekiyor. Yani atarsanız çok sevinirim. Bakın arkadaşlar ben burada yani Ramazan Ramazan video çekiyorum. Siz de böyle bir aboneyi yani çok görmeyin arkadaşlar lütfen. Aga dur, aga dur, aga dur, aga dur ya, aga dur, dur. Ramazan olduğu için arkadaşlar ben sinirliyim. Ben sinirlerime hakim olamıyorum. Of arkadaşlar bu arada buradan herkese selam söylüyorum. Kurstaki arkadaşlarım Hüseyin, Salih falan filan hepsi işte. Usam seni seviyorum aşko. Muayyet seni de seviyorum. Faiz seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum. Abdullah seni de seviyorum. Hüseyin, Olkar oğlum. Hayırdır? Angoli. Yok yok sana demedim Hüseyin. Osama dedim. Yok Osama da demedim. Şeye dedim. Muayyed'e dedim. Bir de Faysal'a. Mangoli daham. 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 Ulkara daham. Diğerlerine bir şey demiyorum. Ben sadece dahama diyorum. Yani üstünüze almayın. Pst.
Hadi beyler. Gidelim alalım. Hadi yakalım. Nerede ana orada. Gördüm direkt. Nasıl gördüysem ben de bilmiyorum da gördüm işte. Hadi bakalım. Hadi yakalım. Hadi yakalım. Bakalım. Oha ananı oha yuh. Yuh yuh. Oha son bir tane kalmış, hadi hadi hadi. Apatı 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 a a a a apatı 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 ço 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 ço. Apatı apatı. Bak son görev kaldı ya arkadaşlar. Dünyanın en iyi oyuncuları geldi yani. Şimdi kazanamayacağım. Görün. Göreceksiniz. Belki kazanabilirim ama çok zor. Anana anana. Allah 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 Allah. Aa! Of. Hayır hayır hayır, çık çık. Apatı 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 o o o o o apatı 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 o o o o o apatı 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 apatı. Buradan çıkamazsın kanka, hiç boşuna uğraşma. Seni burada yerim bak ben. Seni ben burada yerim. Apatı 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 apatı. Ya sen nereye kaçıyorsun abi, sen nereye kaçıyorsun ya? Apatı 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 o o o o apatı apatı.
Apache, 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 Apache. Ve arkadaşlar çıkıyoruz. Bakalım kaç kupa. Bir şey çıkmadı. Bundan da bakalım. <gasps> Efsanevi arkadaşlar, efsanevi. Efsanevi çıktı. Hadi hadi hadi. Bu ne lan? Ya abi ama olmaz böyle. Abi bu ne ya? Kaç kaç D P? Of, sekiz bin dokuz yüz. Tamam, bunlar kalsın. Bunları videoda harcarım. Ama arkadaşlar bunlar ne? Hadi bakalım. Bastım ikisine bile. Artık bir şey çıkmaz ya. Arkadaşlar bunları da yavaş yavaş açalım, sonra da video bitsin. Y B C Laz Y B C. Arkadaşlar bakın taktiği buldum ben, tamam mı? Yani şimdi nereye basıyorsunuz biliyor musun? Şuradaki en alttaki ee, şeylere geliyorsunuz. Bak sarı geldiği an basıyorsunuz. Bir daha sarıya bastım. Bir daha sarıya bastım. Arkadaşlar bakın destansıya kadar geldim. Benim taktiğim bu. Şimdi ama çıkmayabilir. Hop bastım. Hop bastım. Hop bastım. Hop bastım. Ah. Yine destan.